pH nedir?
pH potansiyel hidrojen demektir. Bir sıvının asidik veya bazikliğini gösteren bir ölçüdür. pH değeri 0 ile 14 arası bir rakamla belirtilir. 7 nötrdür. pH'ı 7'nin altında olan sıvılar asidik, pH'ı 7'nin üzerinde olan sıvılar baziktir.
Suyun pH'ının önemi var mı?
Evet, suyun pH derecesi suyla karışmış hidrojen miktarını gösterir. Aynı zamanda o suyun sertlik derecesinin de belirleyicisidir. pH'ı 7'nin altında olan su asidik, 7'nin üzerinde olan su alkalen veya baziktir. Topraktaki suyun pH'ı 6 ile 8,5 arasında değişir. Her rakam asidite veya baziklikte 10 katlık bir değişime denktir. Örneğin pH'ı 5 olan bir su, pH'ı 6 olan bir suya göre 10 kat daha fazla asidiktir. Düşük pH'lı su asidik, aşındırıcı olabilir. Asidik su, demir, bakır, çinko, manganez, kurşun gibi metalleri yüksek oranda içerebilir. Asidik su ayrıca geçtiği borulardan bu metallerin suya karışmasına da neden olabilir. Sağlığımız için bu maddelere ihtiyacımız olsa bile fazlası risk oluşturuyor. Asidik su ağzınızda ekşi metalik bir tat bırakacaktır. Tanklarda ve borularda mavi yeşil bir renge de yol açar.
pH'ı kaç olan suyu tercih etmeliyiz?
pH derecesi suyun çıktığı kaynağa göre değişiyor. Bir su ne kadar bazikse kimyasını değiştirebilecek asidik etkilere de o kadar dirençli demektir. Vücut için yararlı olan bazik su içmektir. Aynen yediklerimiz gibi içtiklerimizin de vücudumuzun kimyası üzerinde etkisi vardır. Çoğumuzun en çok içtiği içecek su olduğuna göre su seçimine çok dikkat etmek gerekiyor. İnsan vücudu sürekli olarak pH dengesini sağlamaya çalışıyor. Vücudumuzun bu çabasına kulak verelim. Kaliteli su seçin. Seçtiğiniz suyun kimyasına dikkat edin. Şişe etiketini mutlaka okumanızı öneriyorum. Yüksek pH'lı suyu tercih edin.
pH değerine dikkat bir lüks mü, zorunluluk mu?
Vücudu alkalen hale getirdiğimiz zaman daha doğru çalışır ve besinleri daha iyi kullanabilir. Stres, aşırı egzersiz, enfeksiyon, hastalıklar vücutta asidik bir ortama yol açarlar. Yediklerimiz veya içtiklerimiz de vücudumuzda asidik bir ortama yol açabiliyorlar. Tüm hücresel atıklar ve vücutta üretilen tüm toksinler asidiktir. Vücutta tüm metabolik işlemler dengeli bir pH'a bağlıdır. Vücut kanın pH'ını da sürekli 7,35 ile 7,45 aralığında tutmaya çalışır. Aynen vücut sıcaklığını 36,5-37 derecede tutmaya çalışması gibi. Bazı sistemler, örneğin sindirim sistemi gibi asidik de olsalar daha çok alkalen bir yapıya sahiptir. Sağlıklı bir vücut asidik olmamalıdır. Doğru pH seviyesinde kalmalıdır. Vücuttaki her işlem kan pH'ının belli bir seviyede kalmasıyla doğru işler.
Sürekli asidik bir ortama maruz kalındığında hücrelerin toksik yükü yavaş yavaş artabiliyor, yapıları değişebiliyor. Doğru pH seviyesi sağlanamadığında hücrelerin gerekli besinleri alması, bunları enerjiye çevirmesi zorlaşıyor. Sonuç, hücreler zayıflar, doku zayıflar, organ zayıflar. Hastalıklara davetiye çıkartılmış olur. 75 trilyon hücremiz var. Sağlıklı bir hücreyi oluşturan nedir? Yediğimiz, içtiğimiz, soluduğumuz her şey. İçtiğimiz su, yediğimiz yiyecekler, bunlarla aldığımız vitaminler, mineraller, bitkisel besinler, amino asitler, kısacası tüm bileşenler hücrelerimizi besler veya zehirlerler. Ne yesek, içsek gidecekleri yer kan dolaşımıdır. O zaman demek ki yediklerimize, içtiklerimize çok dikkat etmemiz gerekiyor. Bu kesinlikle bir lüks değil.
pH, çevre kirliliğinin de bir göstergesi.
Sudaki kimyasallar pH derecesini etkiliyorlar. Bu yüzden pH aynı zamanda suyun kimyasal olarak değişip değişmediğini de bize gösterebiliyor. pH'taki değişiklikler kirlenmenin veya bir başka çevresel faktörün belirtisi olabiliyor. pH aynen depremleri ölçen Richter ölçeği gibi logaritmik birimlerle ifade edilir. Her rakam asidite veya baziklikte 10 katlık bir değişime denktir. Örneğin pH'ı 5 olan bir su, pH'ı 6 olan bir suya göre 10 kat daha fazla asidiktir. Suyun pH'ı kimyasal bileşenlerin çözünme derecesini de belirleyen bir etkendir. Örneğin suda ağır metallerin çözünebilme derecesi o suyun ne kadar toksik olabileceğinin de işaretidir. Metaller düşük pH'larda yani asidik sularda daha toksik hale geliyorlar. Çünkü daha çok çözünüyorlar.